P K K'nın kongre toplama hikayesi terörün makyajlandığı yeni bir aldatmaca projesidir. Emperyalizm destekli P K K'nın çatı örgütü K C K durduğu yerde dururken, bunun da başkanlığını halen bölücübaşı Bebek Katili Cani Apo yürütüyorken, Y P G, P Y D gibi P K K'dan çıkma terör örgütleri Suriye'de devletçiye dönüştürülerek silahları ruhsatlandırılmaya çalışılırken P K K'nın güya kendini feshetmesi Türk milletinin aklıyla resmen alay etmektir. Tarihi adım diyerek allanıp pullanan bu sözde süreç oluşturulmak istenen yeni terör devletinin şimdiden propagandasının yapılmasıdır. Türkiye Cumhuriyeti terörle müzakere değil mücadele etmek zorundadır ve millet bu tiyatrolara kanmayacak. Bundan önce olduğu gibi bütün bu hikayeleri boşa çıkaracaktır. Fesih tiyatrosunu görüyoruz ve kanmıyoruz.